Evet, esas ölçüyle başlıyoruz. kırk beş pi bölü yedi fakat eksi. Eksi olduğuna dikkat edelim. Ee, rasyonel ifadede şunu yapıyorduk arkadaşlar. Paydanın iki katına bölüyorduk. üç defa kırk iki kalan üç. Sonra üç pi bölü paydamız kaçtı? yedi. Aynen alıyorduk. Bu ifadenin eksi olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla bunu esas ölçü pozitif olduğu için iki pi'den çıkartıyoruz. iki pi'den çıkarttığımızda on bir pi bölü yedi gelecektir. Açılarda ne yapıyorduk? Açılarda da üç yüz altmışa bölüyorduk. Hatırlamış olalım. Evet, bir diğer sorumuz e, birim çember üzerinde olduğuna göre A'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Hemen birim çemberi gösterecek olursak şöyle bakın. Birim çember neydi? Yarıçapı bir birim olan çemberdi. Eksi bir ve burası da eksi bir olacaktır. Dolayısıyla yarıçap bir birimse herhangi bir P noktası almış olsaydım ben buradan bu P noktasının koordinatları x ve y ise şöyle hemen x ve y çizdim. Buradan bir dik üçgen oluşturdum. Şuraya bakın. Şurası benim x apsisim, şurası benim y apsisim değil miydi? X kare artı y kare eşittir. Neresi? Şu hipotenüs. Yani burası da birim çember olduğu için bir birim. Dolayısıyla birim çember üzerinde olan bütün noktaların apsisleri de ordinatlarının kareleri toplamı bire eşittir. O halde gelelim M noktasına. bir bölü ikinin karesi artı a bölü ikinin karesi eşittir bir olmalı. Buradan bir artı a kare eşittir dört geldi. A'nın karesi üç oldu. A nedir arkadaşlar? A artı eksi kök üçtür. Kare olduğuna göre iki kök olmalı. biri artı kök üç, biri eksi kök üç. Çarpımları da eksi üçtür. Sin alfa artı kos alfa eşittir üç eşitliğini sağlayan kaç farklı alfa açısı vardır? Şimdi arkadaşlar biz e, ne söylemiştik? Sinüs alfa bir eksi bir arasında. Kosinüs alfa da aynen bir ve eksi bir arasında değil mi? Dolayısıyla alabileceği maksimum değerler bunların birdir. Bu maksimum bir olabilirdi. Bu da maksimum bir olabilirdi. Yani bu ifade ikiden büyük olamaz. Dolayısıyla herhangi bir alfa açısı yoktur.
Fx kök iki cos x eksi dört sin x. <clears throat> Şimdi buradaki açılara dikkat edelim arkadaşlar. Ee, açılarımız kosinüs ve sinüs x açıları aynı açılar. Aynı açılarda e, alabileceği en büyük ve en küçük değeri sormuş. Yani f'in alacağı en büyük değer, e, hatırlayın a kare artı b kareydi kök içerisinde. Artı en küçük değerde, yani f'in alacağı minimum değerde eksi a kare artı b kareydi. Peki bu a b'ler neydi? Hatırlayalım. A çarpı sin x artı b çarpı cos x. Şöyle bir ifadede a çarpı sin x, b çarpı cos x ifadesinde alabileceği en büyük değerler bunlar. Bir daha söylüyorum, açılar aynıysa. Peki açılar farklıysa ne yapıyorduk? Açılar farklıysa kosinüsün en büyük en küçük değeri eksi bir ile bir arasında, sinüsün en büyük ve en küçük değeri eksi bir ile bir arasında deyip eşitsizlik çözüyorduk. Ne yapalım o halde? F'in alacağı maksimum değeri bulalım. Kök içerisinde kök ikinin karesi iki artı eksi dördün karesi on altı. Ne yaptı? Kök on sekiz. En küçük değeri neydi? Eksi kök on sekiz olur. En küçük değeri bu ifadenin eksisi olduğu için bu da f minimum oldu. Peki şimdi kaç fazladır diyor. Bu ifadeyi bundan çıkartırsam iki tane kök on sekiz olmaz mı? iki kök on sekizde altı kök ikiye eşit değil mi? Dolayısıyla Bursa. Evet, beş sin x alfa eksi iki pi bölü üç eşittir üç a eksi yedi olduğuna göre a kaç farklı tam sayı değeri alır? Yine arkadaşlar sinüsün ve kosinüsün e, neydi sinüsün ve kosinüsün, ne demiştik biz bunlar için? Eksi bir ile bir aralığına değer alır. Yani şuradaki açı hiçbir önemi yok. Şurada herhangi bir teta açısı olabilirdi. Yani benim için aslında soru şu: beş sin teta eşittir üç a eksi yedi. Şimdi şu ifade eksi bir ile e, sin teta eksi bir ile bir arasında. Dolayısıyla beş ile çarptığımda ben bunu eksi beş küçük eşit beş tane sin teta küçük eşit beş oldu. Dolayısıyla şu da üç a eksi yedi eşit değil mi? Evet. Şurada gösterelim. O zaman eksi beş küçük eşit üç a eksi yedi küçük eşit beş oldu. Her tarafa yedi ekliyorum. iki küçük eşit üç a yedi gitti. Küçük eşit on iki. Her tarafı üçe bölüyorum. iki bölü üç küçük eşittir a küçüktür dört oldu.
Tamam. A kaç farklı tam sayı değeri alır? Şuradaki ifade tam sayı olmadığı için bundan hemen bir büyük tam sayı bir ile başlar. bir, iki, üç, dört dahil. Yani dört tane değer olmuş oldu. Evet, yine bir birim çember sorusu. O A uzunluğunun alfa cinsinden değeri soruluyor. Ee, şimdi şöyle bir birim çember çizmiş olalım. Birim çemberde kotanjant, tanjant, sinüs bunları bir göstermiş olalım beraber. Şimdi şöyle yapalım. Şurası ne ekseni olsun? Burası tanjant ekseni. Şurası ne ekseni arkadaşlar? Burası kotanjant ekseni. Peki şu açılar neydi? Şurası kosinüstü. Burası sin ekseniydi. Burası kotanjanttı ve şurası da tanjant ekseniydi. Biz herhangi bir nokta aldık. Örnek veriyorum. Şuradan bir nokta aldık. Bu noktadan bir doğru çizmek istiyoruz. Şöyle çizdik. Şöyle bir doğrumuz olsun. Şimdi bu doğrunun geçtiği yerlerde sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant nereler bir tekrar etmiş olalım. Daha sonra soruyu çözeceğiz. Şimdi bakalım arkadaşlar hep beraber. Şuraya dikkat edin. Şu kısım neydi? Sinüstü değil mi bizim için? Evet. Peki şu kısım neydi? Bu kısım kosinüs oluyordu. Bakın şu sarı sinüs. Şu böyle çizdiğim parantez gibi çizdiğim olayda bu da kosinüs oluyordu. Sin ve kosinüs her zaman birim çemberin içindedir. Dışarıya taşamaz. Sonra gelelim. Kime gelelim? Tanjanta ve kotanjanta gelelim. Şimdi benim çizdiğim şu doğruyu tanjant ekseninden kestiği yerden x eksenine kadar olan uzaklık burası tanjant. Yani şurasına ben bir alfa açısı demiş olursam şurası tanjant alfa olacaktır. Peki kotanjant eksenini kestiği bu doğrunun, şu siyah doğrunun alfa açısıyla, yani x eksenine alfa kadar bir açı yapmış olan doğrunun kotanjant eksenini kestiği noktayla sinüs arasındaki uzaklıkta burası da kotanjant alfa olmuş oluyor. Yerleri burası. Şimdi bu soru, buna göre gelelim sorunun üzerinde. Şurasının artık ne olduğunu söyleyebilirim ben. Tanjant mı kotanjant mı? Tabii ki tanjant alfa. Şurasının burasında arkadaşlar e, kosinüs alfa olduğunu söyleyebilirim. Peki kosinüs alfamız bu birim çember olduğuna göre aslında buradaki kosinüs alfamız bir değil mi? Bakın birim çember şurada teğet. Dolayısıyla şu uzaklık bir birim. Yani yarıçap. Şimdi bize O A'yı sormuş. O A birin karesi. Yani şurada bakın bir.
Ne yaptım? Pisagor uyguluyorum. birin karesi artı tanjant alfanın karesi eşittir. O A'ya da x diyorum. X kare olmaz mı? Bitti. X'i sormuş. Bunu kök içine alırız ve x'i buluruz. Bitti. Evet, bir sadeleştirme sorusu. bir eksi kos kare alfa bölü bir eksi sekant kare alfa. Şuradan arkadaşlar sekant kare alfanın bir bölü kosinüs kare olduğunu söyleyelim mi? Tamam. O halde bir eksi kosinüs kare bölü bir eksi bir bölü kosinüs kare yaptım. Şimdi şurayı düzenliyorum. bir eksi kosinüs kare bölü kosinüs kare eksi bir bölü kosinüs kare. Şu ifadeyi ters çevirip çarptım. Yani bir eksi kosinüs kare çarpı kosinüs kare geldi bölü kosinüs kare eksi bir. Evet, isteseydim bir eksi kos kareyi işte sin kare diye yazabilirdim. Fakat birbirini götüreceği için hiç onları ellemedim. Şunları siliyorum bakın. Fakat eksi bir yazmayı ihmal etmiyorum. Eksi kosinüs kare geldi. Var mıdır? Vardır. Bir sadeleştirme sorusu daha geldi. E, kos kare artı sin karenin bir olduğunu zaten biliyorduk. E, yalnız şurada dikkat etmemiz gereken bir şey var. İki kare farkı uygulayacağım ben bu soruda. İki kare farkı neydi? Şöyle bir hatırlatalım şurada. A'nın karesi eksi B'nin karesi eşittir A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazılabiliyordu. O halde ben kosekant ifadesini bir bölü sin olduğunu biliyorum. bir bölü sin kare yazdım. Eksi sekant ifadesini bir bölü kosinüs olduğunu biliyordum. bir bölü kos kare yazdım. Bölü. Şu ifadeyi de şimdi dokunmayayım. Yazalım şöyle. Eksi sinüs ne yaptım? dört. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu düzenlemeyi yaptıktan sonra iki kare farkı şeklinde de yazabilirim ben bunu. Şurayı payda eşitleyeceğim. Şurayı payda eşitleyeceğim. Ne yapalım burada? Şunu kosinüs kare ile bunu sinüs kare ile çarpıyorum. Yani olan şu oldu. Sinüs kare bölü c kare çarpı s kare. Tamam. Bölü. Şurayı iki kare farkı olarak açalım. Yani kosinüs kare eksi sinüs kare çarpı kosinüs kare artı sinüs kare. Şu ifadenin kos kare artı sin karenin bir olduğunu zaten biliyorduk. Ne kaldı? Bakın şurada da bir götürme var. Nereye götürme? Eve götürme. Bak şunlar hop gitti. Ne oldu yukarıda? bir bölü C kare çarpı S kare kaldı. Aşağıda ne kaldı? Bir şey kalmadı ki. bir. Bitti yani soru. Dolayısıyla bir bölü kos kare ne yapar? Yukarıda yazmıştık, açmıştık onu bak. bir bölü kos kare sekanttı. O zaman sekantın karesi çarpı bir bölü sin kare de kosekantın karesi olacaktır. Denizli'yi işaretledim. Evet, dik üçgende trigonometrik oranlar, yani e, bir dik üçgen düşünelim. Şöyle yapayım. Bir dik üçgen düşünelim. Hemen şöyle bir tane dik üçgen çizdim. Sonra şurasına bir alfa değeri diyelim. Alfanın arkadaşlar şurası mesela A olsun, B olsun, şurası C olsun. Size sin alfa sorulduğunda ne diyorduk sin alfa için? Karşı bölü hipotenüs, yani A bölü C. Ya da kosinüs alfa sorulsun. Komşu bölü hipotenüs, yani B bölü C. Tanjant sorulsun ya da kotanjant sorulsun. Kısaca verelim geçelim. Tanjant karşı bölü komşu, yani A bölü B. Kotanjant da komşu bölü karşı, B bölü A olacaktır. Zaten sekant ve kosekantın bir bölü kos bir bölü sin olduğunu, dolayısıyla bunları da ters çevireceğimizi biliyoruz. Gelelim sorumuza. Soru bize diyor ki bir denklem vermiş. Buna göre bu denklemde kotanjant x'i elde eder misin? Evet, bu sorularda içler dışlar çarpımı yapacağız. Bize kotanjantı sormuş. Buradan kotanjantı elde edebilir miyim diye bakacağım. üç ile çarptım. on beş sin x oldu. Eksi üç kosinüs x oldu. Eşittir. Bir tane sin x artı bir tane kosinüs x. Sinleri bir tarafa alalım. on dört tane sin x eşittir. Kosları aldım. dört tane kosinüs x. Ee, şimdi sin ve kos. Neydi kotanjant? Kotanjant arkadaşlar. Kotanjant kosinüs bölü sinüs değil miydi? O zaman kosinüs bölü sin yapmam için her tarafı sine böldüm. on dört. Sonra her tarafı dörde böldüm. Bu da kos bölü sin olmuş oldu. Yani burası kotanjant x. on dört bölü dört sadeleştirirsen yedi bölü iki bulursun. Trigonometrik oranlarda kosinüs, tanjant, sinüs bunlar bir oran olduğu için uzunlukları ben k, üç K şeklinde değil de şuna bir desem, D C'ye üç desem, A D'ye üç desem şeklinde yapacağım. B D bir, D C üç olmuştu. A D, A D burası, burası da üç. Şuradaki Pisagor'u kullanıyorum. Bakın bir, üç, x şeklinde desem. Burası ne oldu? dokuz, bir çıktı. Kök sekiz.
Kök sekiz. Büyük üçgende Pisagor kullanırsam burası ne olur? Ee, şurasının dört olduğunu düşün. on altı, sekizin karesi sekiz, on altı, sekiz daha yirmi dört. Yani kök yirmi dört. Kosinüs alfa neydi? Komşu bölü hipotenüs. Tabii komşu dediğim dört. O zaman kosinüs alfa eşittir dört bölü kök yirmi dört. Kök yirmi dört, dört çarpı altı olduğu için dört bölü iki kök altı çıktı. Bu da arkadaşlar iki bölü kök altı. Şıklarda köklü ifade paydada bulunmuyor genelde. Eşliğine çarpıyorum. iki kök altı bölü altı yapar. iki ile altı sadeleşti. Kök altı bölü üç Denizli. Evet, şimdi de e, trigonometrik fonksiyonların bölgelere göre işaretlerini söyleyelim. E, şimdi birim çember çizecek olursak burası malum birinci bölgeydi, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölgemizdi. Ee, arkadaşlar bölgelere göre şunu yapmak, hani bazen şu da olabilir, bütün sınıf kara tahtada coştu. Ee, bunu da kullanıyorlar ama şunu söylesem sanırım yeterli olacaktır. Şimdi şurası bizim için kosinüs ekseni değil mi? Burası sinüs ekseni değil mi? Evet. Kosinüsün x ekseninin artı olduğu yerler, bak şuralar, buralarda daima kosinüs artı değil mi? Evet. Peki bu bölge, bu çizdiğim noktalar hangi bölgeleri sınır? Birinci bölge ve dördüncü bölgede. O zaman kosinüs buralarda artı. Sinüs şuralarda değil mi sinüs? Evet. Peki nerede artı? Birinci bölge ve ikinci bölgede. O halde şöyle yapalım. Birinci bölgede sinüs artı, kosinüs artı. Gelelim ikinci bölgede, bak sinüs hala şu x ekseni, y ekseni olduğu için e, nedir sinüs? Artı. Kosinüs artık ne oldu? X ekseni sıfırın soluna geçti. Yani negatif tarafta. O halde kosinüs eksi. Gelelim üçüncü bölge. Kosinüs hala aynı bölgeye sınır. Bakın şu çeyrek hala kosinüs eksi bölgeye sınır. Dolayısıyla burada da kosinüs eksi. Sinüs, sinüse bakıyorum. Y ekseni sıfırın altına geçti. Dolayısıyla sinüs de burada eksi. Dördüncü bölgede kosinüs artı. Tekrar buraya geldi. Sinüs ise eksi. Tamam. Şimdi bakalım tanjant kotanjant nasıl olacak? Tanjant ve kotanjantı, sinüs ve kosinüsü bilen herkes tanjant ve kotanjantın açısını, e, işaretini rahat rahat söyler.
Sin ve kosun aynı işarette olduğu yerlerde tanjant ve kotanjant artı, sin ve kosun zıt işarette olduğu yerlerde tanjant ve kotanjant eksi. Bakın ikisi de aynı anda artı ve aynı anda eksi oluyor. Bakın burasında tanjant ve kotanjant eksi. Bu şekilde de yapabiliriz. O halde gelelim. yüz otuz kaçıncı bölgede? İkinci bölge. İkinci bölgede sinüsüm artı. Kosinüs kaçıncı bölgede? Kosinüs yine ikinci bölgede eksi. Tanjant kaçıncı bölgede? yüz doksan beş. Üçüncü bölgede tanjant artı. Artı, eksi, artı. Yani Denizli. Evet, bu soruyu çözmeden önce şunları söyleyelim. Pi bölü iki artı alfa, işte pi artı alfa, üç pi bölü iki alfa. Bunlarda ne oluyordu? Şimdi arkadaşlar hatırlarsak pi bölü iki ve üç pi bölü ikide e, trigonometrik değerler isim değiştiriyordu. İsim değiştirecek ve işareti de ne yapıyorduk? İşarete bakıyorduk. İsim değişir, işarete bakılır. iki pi ya da sadece pi olduğunda ise burada da isim değişmez. İsim ne oluyordu? Aynı kalıyordu. Ama işaret kesinlikle ve kesinlikle yine bakılır. İşareti ilgilendiren kısım arkadaşlar bölgedir. Mesela bizim sorumuzda pi üç pi bölü iki kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Yani ben üçüncü bölgede sekantın, üçüncü bölgede ya da kotanjantın ne olduğuna, eksi mi artı mı olduğuna bakacağım ayrı. Yalnız burada gördüğün gibi sekant pi bölü iki artı alfa. Şimdi bir tane birim çember çizecek olursam. Burası iki pi'dir. Burası pi bölü ikidir. Burası pi, burası da üç pi bölü ikidir. Doğru mu? Evet. Şimdi geldim. Pi bölü iki artı alfa dediğinde e, pi bölü ikiyi bana gösterin desem neresini gösterirsiniz? Tabii ki şu noktayı. Pi bölü ikiden bir alfa açısı kadar daha ne yaptım? Geldim. Trigonometride açı bu tarafa doğru artıydı. Saat yönüne doğru da neydi açımız? Eksiydi. Alt, artı alfa kadar geldiğime göre ne yaptım? İkinci bölgeye kaydım. İkinci bölgede şimdi sana sekantı soracak olursam bir bölü kosinüs olduğundan kosinüs ikinci bölgede eksidir. Dolayısıyla sekant eksi. O halde eksi ama dur. Niye? Çünkü pi bölü ikide ne demiştim? Pi bölü iki ve üç pi bölü ikide isim değiştiriyor. Yani sekant ne olacak? Kosekant olacak. Kosekant alfa oldu. Tamam, burası bitti. Çarpı kotanjanta geldim. Pi sıkıntı yok. Pi'de isim değiştirmiyor. İsim aynı kalıyordu. Bak buraya isim aynı ama işarete muhakkak bak.
Pi artı alfa dediğimde pi burada bir alfa kadar daha gelirsem ne oldu? Üçüncü bölgeye gelmiş oldum. Üçüncü bölgede kotanjant ve tanjant artı olduğundan artı kotanjant alfa olarak kaldı. Kosekant alfayı hemen eksi başta bir bölü sin diye yazdım. Çarpı kotanjant alfa da böyle dursun. Sinüs neydi zaten? Eksi bir bölü üçtü. Ters çevirsen eksi üç. Bir de başında eksi var. Yani bunu artı üç yaptı. Kotanjant alfa neydi? Ee, kotanjant alfayı sin alfayı kullanarak bulabilirsin. Nasıl? Hemen bir tane dik üçgen çiz. Şurasına alfa de. Sinüs karşı bölü hipotenüstü bir bölü üç. Ee, kotanjant komşu. Burasına ne olur? dokuz, bir çıkart sekiz. Yani kök sekiz oldu. Kotanjant da artıydı. Kök sekiz bölü komşu bölü, şurasını gösterelim. Ee, komşu bölü karşı. Yani komşusu kök sekiz, karşısı da bir. üç çarpı kök sekizde iki kök iki olarak ayırsan üç çarpı iki altı, kök iki de yanına unutmayalım yazalım. Evet, altı kök iki oldu cevabımız. Evet, bir sıralama sorusu çözelim sizinle. Sıralamada altın kural var. bir. Ee, arkadaşlar daima birinci bölgeye açıları alıyoruz. Açılar birinci bölgede. iki. Elimizden geldiği kadar tek tipte, yani tek fonksiyon yazmaya çalışıyoruz. İşte bütün fonksiyonları sinüs cinsinden yazabiliyorsak hepsini işte kosinüs cinsinden bu şekilde yazmaya çalışıyoruz. Bizim sorumuza da dikkat edin, sin ve kos var sadece. Yani bu soru birinci bölgeye taşındıktan sonra bütün fonksiyonları ya sinüs ya da kosinüs şeklinde yazarsam çok rahat çözülecek. Daha sonra gelelim. Eğer bunlar arasında tanjant ve kotanjant varsa üçte şunu diyeceğim. Aynı açılar için daima tanjant alfa sin alfadan büyüktür. Aynı açılar için daima kotanjant alfa kosinüs alfadan daha büyüktür. Buna dikkat ediyorum. Peki hocam ben tanjant ve kotanjantı karşılaştırmak istersem ya da sin ile kosu karşılaştırmak istersem, sin ve kosu birbirine dönüştürerek karşılaştırırsan daha iyi olur. Sinüste alfa açısı büyüdükçe, mesela alfa büyük teta olsun. İşte sin alfa her zaman sin teta'dan daha büyüktür. Yani sinüste açı büyüdükçe değer büyür. Kosinüste de tam tersi arkadaşlar. Açı büyüdükçe değer kosinüste ne olacaktır? Küçülecektir. Peki E, tanjant ve kotanjant arasında nasıl bağlantı var? Tanjant ve kotanjantı birinci bölgeye taşıdıktan sonra şunu söyleyebilirsiniz kesin ve net. Eğer açımız arkadaşlar bizim sıfır ile kırk beş arasında bir açıysa bu açıda kotanjant daha büyük oluyor tanjanttan. Eğer bu açımız, bizim bu açımız kırk beş ile doksan arasındaysa burada da tanjant daha büyük oluyor. Tanjant büyüktür kotanjant alfa diyebilirsiniz rahatlıkla. Tabii bu kadar sıralamanın hepsini bir soruda bir anda soramazlar. Yani sorsalar zor bir soru olmuş olur. Genelde şuralarda birde ikide soruyu bitirirsiniz. Ee, çok fazla da detaya girmenize gerek kalmaz. Şimdi bunu peki bölgeyi birinci bölgeye nasıl alacağım? Nasıl mı alacaksın? Şunu bak hemen şöyle yapacaksın dostum. yüz seksen artı on beş yaptın mı? Evet. Sinüs yüz doksan beş oldu. Peki üçüncü bölgede sinüs nedir? Eksi. Eksi o zaman sin on beş oldu. Tamam mı? Evet. Şunu alayım şöyle. Kosinüs yüz yirmi. doksan artı otuz mu? Hı hı. Kosinüs ikinci bölgede eksi mi? Evet. O zaman eksi ise o zaman ne oldu burası? Eksi sine döndü doksanda. Sin otuz. Bunu da alalım. Hiç uzatmayalım. Şunu da C'yi de yüz seksen artı kırk yaparım. yüz seksen artı kırk tabii iki yüz yirmi üçüncü bölgede ve sinüs eksi. Eksi sin kırk olmuş oldu. Hepsi sin cinsinden değil mi? Evet. Sadece işaretim eksi. Pozitif gibi düşünseydim açı daha büyük olduğunda sin kırk daha büyüktür. Sin otuz daha büyüktür. Sin on beş olacaktı. Bunların sıralaması isimleri neydi? A, pardon kırk olan hangisi? C. kırk olan C, otuz olan B, e, burada A. Bu pozitif olarak düşündüğüm için bu şekildeydi. Peki açı negatif olduğuna göre bu sıralamada ters dönecektir. C küçük, B küçük, A. C, B, A küçükten büyüğe doğru. C, B, A. Adana. Evet. Evet, bir diğer sorumuz x artı y pi bölü üç kotanjant dört x artı üç y. Bu soruda indirgeme soruları gibi arkadaşlar. Şurada şunu elde etmeye çalışıyoruz. dört x'i ben üç x olarak ayıracağım. üç x'i x olarak ayıracağım. üç y, x'i en sona yazdım. üç x ve üç y. Yani burayı ben üçe çarpmış olursam üç x artı üç y pi olur mu? Güzel. O zaman kotanjant pi artı x geldi.
Kotanjant pi artı x kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede ise kotanjant artı cevap kot x. Şıklara baktım. X'te hiçbir şey yok. O halde ben bunu y'ye nasıl dönüştürürüm düşünüyorum. Şimdi kotanjant x eşittir. E, tanjant tanjanttan kotanjanta dönüşmesi için pi bölü iki olması lazım. Yani doksan eksi pi bölü iki eksi x yapıyorum. X yerine de evet şuradaki x yerine de pi bölü üç eksi y yazarsam devam edelim o halde. Tanjant pi bölü iki eksi parantezi bir daha açtım. Pi bölü üç eksi y parantezi kapat. Tanjant pi bölü ikiden pi bölü üç çıkarsa pi bölü altı eksi eksi artı y oldu. Yani tanjant pi bölü artı artı y. Bursa.